Kişi Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu emirlere de bağlılığından uzak kalmamasıdır. Yani kişi Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu emirlere bağlı bir şekilde yerine getirenlerden olmak zorundadır. İtaat etmesi, korkması da bu manadadır. Takvanın 3 tane mertebesi vardır kardeşlerim. Bu 3 tane mertebeden aklımızda kalsın. Birincisi en önemli olmak üzere kişi neden takva eder? Kendisini yaratan Allah Azze ve Celle'nin isim, sıfat ve fiillerini bir başkasına vermekten takva eder. Bu şirkten takva etmesidir. Eğer biz şirkten takva edemezsek diğer yöndeki takvaca davranışlarımızın bize hiçbir faydası olmayacaktır. İkinci olarak ise masiyetlerden takva eder, kötü işlerden uzaklaşma adına çaba ve gayret sarf etme durumunda olur. Ve masivadan takva etmek, yani kalbimizi kötülüklerden arındırmaya yönelik çaba ve gayretimizin oluşmasıdır kardeşlerim. Ve Kur'an-ı Kerim'in içerisinde tek takva kelimesi olarak 17 kere takva kelimesi geçmektedir. Yani 285 adet türlerinden, türevlerinden geçmekte olduğunu söyledik. 17 adet de takva kelimesi olarak geçmekte olduğu bize ne olmaktadır? Kaynaklarda belirtilmektedir. Kişinin takva sahibi olabilmesi için ilminin artırmasını ve geliştirmesine yönelik ne yapmalıdır? Rabbimiz Azze ve Celle'nin emirlerini öğrenmeye zaman ayırması gerekmektedir. Eğer Rabbimizin dinini öğrenmeye biz zaman ayıranlardan olmaz isek, takva sahibi olmamız oldukça zorlaşır. Çünkü zaman ayırmayan bir kimse Allah Azze ve Celle'nin dinini ne yapamaz? Öğrenme durumunda olamaz. Öncelikle biz dinimizin emirlerini ne yapacağız? Öğrenme durumunda olacağız. Rabbimiz Azze ve Celle her birimizin devamlı okumuş olduğu Bakara suresi 21. ayet-i kerimede kardeşlerim bize takvayla ilgili olmak üzere hemen şöyle buyurur ki Rabbim Azze ve Celle her birimizi takvanın içeriğine aktarmış olduğumuz açıklamalarına uygun hayat yaşayanlarından eylesin. Ki Rabbimiz Ya eyyühen nâsü u'budu rabbekumullezî halakakum vellezîne min qablikum leallekum tettegûn. Yani ey insanlar, sizi ve sizden öncekileri yaratmış olan Rabbinize kulluk edin, ona itaat edin, ibadet edin ve takvalı olanlardan olun. Yani korunanlardan olun. Korunanlardan olmak için yapmamız gereken nedir kardeşlerim? Allah Azze ve Celle'ye itaat etmek, ibadet etmek, onun emirlerini yerine getirme durumunda olmaktır. Bu Allah Azze ve Celle'nin bize belirtmiş olduğu emirlerden bir tanesidir. Yine Allah Azze ve Celle Nisa suresi 131. ayet-i kerimede de benzeri manada bu takva kelimesini açıklayan bir ayet-i kerime daha belirtmektedir. Ki Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyurur. Nisa suresi 131. ayet-i kerimede kardeşlerim, Velillahi mülkü semavati vel ard, yerdekilerin ve göktekilerin her biri kimindir? Allah Azze ve Celle'nindir. Ve lekad vesseyne'llezîne utul kitâbe min qablikum ve iyyâkum innettegullah. Ki Allah Azze ve Celle size ve sizden önceki kitap verilenlere de ne yapmıştır? Allah Azze ve Celle de muhakkak korunun diye emir buyurmuştur. Yani Allah Azze ve Celle bizden önceki yaratmış olduğu kullarına da neyi emretmiştir? Allah Azze ve Celle'den korunup sakınmamız gerektiğini emretmiştir. Ki Rabbim Azze ve Celle bizleri de ne yapsın? Kendisinden korkan, korunan, emirlerini yerine getiren kimselerden eylesin. Yani Allah Azze ve Celle'nin bütün yaratmış olduğu kitap verdiği kullarına emri kendisinin emirlerini yerine getirme durumunda olmuştur. Haşr suresi 18. ayet-i kerimede de Allah Azze ve Celle benzeri manada buyurur. Allah Azze ve Celle'den ne yapın der? Korkun, sakının, korunun. Yani mana olarak ey iman edenler Allah'tan sakının. Herkes yarın ne hazırladığını ne yapsın? Baksın. Yarın için ne hazırladığımız her birimiz için çok önemlidir.